Devletin başına devlet geliyor.
Bu zor şartlarda, bu imkansızlıklarda Milliyetçi Hareket Partisi'nde siyaset yapmak cesaretini gösteren, 2004 ve 2009 yerel seçimlerinde Milliyetçi Hareket Partisi Ilıca Belediyesi'nde belediye başkan adaylığı yapan, daha sonra da Milliyetçi Hareket Partisi'nin kurucular kurulu listesinde görev alan Sayın Tarkan Akıllı kardeşim bir karar vermiş ve bu davada milletvekili olma arzusuyla yola çıkmış.
Milliyetçi Hareket Partisi'nden milletvekili aday adaylığını MHP ilçe teşkilatında düzenlediği basın toplantısıyla 9 Şubat'ta kamuoyuna açıkladı.
9 Şubat 1969.
Tarkan Akıllı'nın aday adaylığını kamuoyuna ilan ettiği tarih MHP için tam bir dönüm noktası. Milliyetçi Hareket Partisi milletvekili aday adayı Tarkan Akıllı konuşmasına 46 yıl öncesine atıfta bulunarak başladı. 9 Şubat'ın MHP'nin Türk siyaset sahnesinde bir güneş gibi doğduğu tarih olduğunu söyledi.
Bugün benim için iki açıdan çok önemli. Bundan 46 yıl önce Cumhuriyetçi Köylü Millet Partisi 9 Şubat 1969'da Adana'da yapılan genel kurul kararıyla Milliyetçi Hareket Partisi Türk siyaset sahnesinde bir güneş gibi doğmuştur. Milliyetçi Hareket Partisi'nin siyasi ömrü 46 yıl olsa da siyasi birikimi binlerce yıl geriye gitmektedir. Milletimiz 17-25 Aralık yolsuzluk sürecini unutmayacak ve iktidara gereken cevabı verecektir.
Milliyetçi Hareket Partisi milletvekili aday adayı Tarkan Akıllı'nın hedefinde AK Parti hükümeti vardı. Konuşmasında hukuksuzluk vurgusu yapan Akıllı, AK Parti hükümetine 17-25 Aralık yolsuzluk iddiaları üzerinden yüklendi.
Sayın basın mensupları,
Türk milletinin 17-25 Aralık sürecini unutmayacağını ve gereken cevabı vereceğini kaydetti.
bugün ülkemizde hukuk devleti ilkesi çiğnenmiş, vatandaşlarımızın vicdanında hukukun tarafsızlığına gölge düşürülmüştür. Milletimiz 17-25 Aralık yolsuzluk sürecini unutmayacak ve iktidara gereken cevabı verecektir.
Ülkemizin içerisinde bulunduğu süreci karanlık olarak tanımlayan MHP milletvekili aday adayı aydınlık yolu da gösterdi.
Temel arzulan ortak değerlerimiz saldırıdır. Sayın basın mensupları, ülkemizin içinde bulunduğu bu karanlık süreçten çıkabilmesinin tek yolu milliyetçi harekettir. Ülkemizin normalleşmesi için, kamu düzeninin yeniden tesisi için, hak, hukuk ve hakkaniyet ölçülerinin kamu vicdanında yeniden karşılık bulabilmesi için Milliyetçi Hareket Partisi'nin iktidarından başka bir çare yoktur. Çünkü Milliyetçi Hareket Partisi Türk milletinin özetidir. Adalet ve hukukun savunucusu, temel hak hürriyetlerinin koruyucusudur. Milliyetçi Hareket Partisi tam bağımsız, güçlü ve büyük Türkiye demektir.
Milliyetçi Hareket Partisi son umut, son mevzi, son kuvvet, son kale ve Türk milleti için son sığınaktır.
Türkiye'nin AK Parti iktidarına mecbur olmadığının altını çizen Akıllı, MHP'li kadroların göreve hazır olduğunu söyledi.
AKP'nin iktidardan gitmesi, var olduğu iddia edilen istikrarı bozmayacaktır. Türkiye AKP'ye mecbur ve muhtaç değildir. Çünkü Milliyetçi Hareket Partisi ve ülkücü kadrolar göreve hazırdır ve iktidar istemektedir.
Tarkan Akıllı, Milliyetçi Hareket Partisi lideri Doktor Devlet Bahçeli'nin namus, şeref ve vatan için sorumluluk alınız söyleminden hareketle milletvekili aday adaylığına karar verdiğini belirtti.
Sayın Genel Başkanımızın namus, şeref ve vatan için sorumluluk alınız ifadelerinden de hareketle 7 Haziran 2015'te yapılacak olan 25. dönem milletvekilliği seçimlerinde aday aday olmaya karar verdim.
Tarkan Akıllı, milletvekili seçilmesi durumunda Manavgatlı'nın Ankara'daki eli ve evi olacağını, Antalya'nın sorunlarını meclise taşıyacağını söyledi.
Milletvekilliği seçimlerinde aday aday olmaya karar verdim. Huzurunuzda aday olup seçildiğimde öncelikle Manavgatlı'nın ve tüm hemşerilerimin hiçbir ayrım yapmadan Ankara'daki eli ve evi olacağım. Özelde Manavgat'ın, genelde Antalya'nın sorunlarını meclise taşıyacağım.
Akıllı, aday olamaması durumunda ise siyasetteki duruşunun değişmeyeceğini, Milliyetçi Hareket Partisi'nin başarısı için bütün gücüyle mücadeleye devam edeceğini kaydetti.
Aday olayım ya da olmayayım, siyasetteki duruşum asla değişmeyecektir. Her zaman olduğu gibi milliyetçi ve ülkücü olmanın sorumluluğu içerisinde partimizin başarısı için var gücümle çalışacağım. Allah yar ve yardımcımız olsun.
Devletin başına devlet geliyor.